Evet dostlarım, bu videoda sizlerle beraber çok güzel bir konuya daha değineceğiz. Amerika'da yazılım yüksek lisans fiyatları nelerdir? Neydi? Ne olacak? Bunlardan bahsedeceğiz. Fakat öncesinde iki hatırlatma yapayım. Her gün Twitch yayınları yapmaya çalışıyorum. Canlı bir şekilde soru cevaplar yapabilmek için vesaire. Onlara katılmak için açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Ek olarak yurt dışında yaşama, yurt dışında yüksek lisans, dil okulu, yazılımcılık, mülakat gibi gibi birçok sorulara cevap verebilmek adına bir mastermind geliştirmiştim aslında bildiğiniz gibi. Rehber olabilmesi açısından hem de benden birebir danışmanlık alabilmeniz için açıklama kısmından mastermind'ıma da inceleyebilirsiniz. Şimdi Amerika'da yazılım yüksek lisansı maliyetleri neler? Okuldan okula değişiyor. Her okulun kendi sayfası var. Her üniversitenin kendi sayfası var ama burada onlarca üniversite var, emin olun. Ve bu üniversitelerin sanırsam %99'u, hepsi de olabilir. O konuda tam emin değilim. Ama 3 yıllık çalışma izni alıyorsunuz. 1 yıl OPT, 2 yıl STEM OPT. Yazılım bitirdiğiniz zaman, Information Technology veya Computer Science üzerine bir yüksek lisans bitirdiğiniz zaman bunu alıyorsunuz. Şimdi burada güzel tarafı şu. 20 bin dolardan başlayan üniversiteler var bir yıllık. Toplam 2 yıl okuyorsunuz master'ı. Bazen hızlandırılmış programlar da var. Bir yılda da 54 kredi falan vererek yüksek lisans derecesi alabiliyorsunuz. Aynı parayı ödeyerek. 2 yılda da yapabilirsiniz bunu. Ama dediğim gibi 20 bin dolardan başlıyor ve 50 bin, 60 bin, 70 bin ve daha da fazlasına çıkıyor. Her üniversitenin değişiyor. Nerede üniversitenin yetkinliğine de bağlı veya üniversitenin sadece mesela burada vizesini uzatmak için bile yüksek lisansa giden insanlar var. O tarz üniversiteler çok daha uyguna yapıyor. Çok iyi üniversiteler yanı sıra. Mesela burada UCLA'de 50 bin dolardı sanırsam, 55 bin dolar mı ne yıllık. Artı yaşam masrafları vesaire. Her yıl 70 bin dolar para harcıyorsunuz üniversitede. Yüksek lisans bizim uluslararası öğrenciler için. Ama mesela Washington'da bir üniversite vardı. İsmini tam hatırlamıyorum ama <laughs> zaten rehberde bahsetmiştim Mastermind'in içerisinde. Bir yılda bitirebiliyorsunuz ve 20 bin dolar civarında bir ücreti var. Bu muhteşem bir şey. Muhtemelen ben de belki de gelecek yıl ona gideceğim. 2024'ün sonunda. Tamamen benim o anki tercihime bağlı ama bu tarz şeyler var. Sizin tek yapmanız gereken Amerika'daki yazılım yüksek lisansı veren yerleri internetten araştırıp bunların sitelerine tek tek girip zaten ne istediklerine takılmıyorum bile. Sadece fiyatlarından konuşuruz bu videoda. 20 bin dolar başlangıç, 50-60 bin sonu belli değil. Tahminen maksimum 100 bin falan vardır yani. Çok da aşırı pahalı üniversiteler var, evet var ama yani maksimum 100 bin falandır. Çok da abartmıyorlar açıkçası. O şekilde söyleyebilirim. Master degree'nizi bu şekilde alabilirsiniz. Bu fiyatlardan söz konusu. Ve sanırsam vize başvurusunda göstermeniz gereken para ise bir yıllık okul masrafı artı bir yıllık yaşam masrafı. Bir yılını alıyorlar sadece. Kalan yıla bakmıyorlar. O kadar çok parayı tek seferde göstermeniz gerektiğini söylemiyorlar. Tek şey mesela 20 bin dolarsa veya 30 bin dolarsa, orada bir yılda yaşam masrafı ise 15 bin dolarsa mesela toplamda 35 bin dolar civarı bir para söz konusu. Sizin banka hesabınızda göstermeniz gereken. Umarım bu videoda sizlere biraz daha faydalı olabilmiştir ve olabildiğince aklınızdaki en azından soruyu gidermiştir. Bana yine açıklama kısmından, pardon, bana yine yorum kısmından sorularınızı iletebilirsiniz. Olabildiğince hızlı cevaplamaya çalışacağım zaten.
Ve bu tarz videoların veya içeriklerin gelmesini istiyorsanız bu videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.